Leyla ne oldu?
Ceza Mahkemesi'nde bir duruşması vardı. Hukukun iyi işlemesi sonucu Sulh Ceza Mahkemesi'ndeki dosya beraatle sonuçlandı. Burada dosyayı gereği gibi inceleyip beraat kararı veren hukukçuları tebrik etmek istiyoruz. Biz eylemsiz gösteri yapma, toplanma hakkı, pasif direniş hakkını kullanmışlardır. Bunları suçlu olarak görüp ceza tayin etmek bizce HES'çilerin hukuki tabanı olmayan gayretlerinin bir sonucudur. Çünkü Bağbaşı'yla ilgili HES davaları da idare mahkemesinde lehimize sonuçlanmaya başlamıştır. Danıştay lehimize sonuçlanacak şekilde davaları bozmuştur.
Olduğu söylendi.
Abdullah Teke isimli jandarmeri zaten sorumlu bir asker olduğunu burada arkadaşlarından öğrendik. Kendisi tinerci, göğsüne jilet atan arkadaş tipi. Kendisi de şu an Sincan cezaevinde yatıyormuş. Böyle sorunlu tipleri bulup şikayet ettirmişlerdir bazı güçler. Bunun hukukçular, sayın hakimlerimiz farkına vararak gerekli sonuca varacaklardır. O da ilk ifadesinde bana şerefsiz dedi Leyla Yalçınkaya diye şikayeti var.
Az kaldı logo.
Bugün alınan ifadesinde ise kimse bana şerefsiz demedi. Çünkü terhis olmuş gitmiş memleketine, üzerindeki baskı kalkınca doğru dürüst ifade vermiştir. Doğruya rücu etmiştir, hakka rücu etmiştir. Onu da kutlamak lazım.
Şunu söyleyeceğim, bunlar zaten hukuki davalar değil. Bunlar da kendi çapında birer siyasi davalar. Şunu söyleyebiliriz. Şimdi davanın seyrine baktığınızda aslında yani buradaki kız çocuklarından şikayetçi olan insanların ortada olmamaları, bunlara dair herhangi bir görüntünün olmaması zaten hani bu çocuklar üzerinden HES eylemlerine karşı insanların korkutulması, yani bu eylemlere gelen insanların bunlardan el çektirilmesi için bir tehdit.
Az logoyu kaldı.
Yani şunu söylüyorlar aslında baktığınızda Hopa'da olan da Türkiye'nin her yerinde olan da bu. Eğer çoluğunuzu çocuğunuzu suyunuzu toprağınızı savunmak üzere HES eylemine gönderirseniz başınıza gelecek budur. Böyle mahkeme mahkeme sürünürsünüz. Normalde bu davaların, bu dosyaların çoktan kapatılması gerekiyordu. Bu duruşmada bekliyorduk ama 17 Nisan, ama hakim hanımdan öyle bir sinyal aldık. Herhalde Nisan'da artık dileriz ki beraatla. Çünkü bakın eğer bu köylülere, yani yaklaşık herhalde 30 40 civarında köylü sanık durumunda, 70 civarında müşteki var, 4 tane dosya. Büyük bir karmaşada eğer buradan tutar da köylülere bir ceza çıkarsa bu şu demek: bundan sonra insanların suyunu, toprağını savunmak için bir nebze geri çektirilmeye çalışılması. Yani siz bundan sonra bu HES'lerle biz geliriz, takır takır hukuksuz bir şekilde yaparız. Buna da karşı çıkarsanız böyle mahkemelerde sürünürsünüz, ceza alırsınız. Eğer gelirsiniz bir defa hapse girersiniz. Bunun okunması budur.
Ama yani çevreyi
Var mı şartlarında?
Meydanın
Jandarmaya da gidelim. Jandarmaya önce mi uğrayalım, sonra bunu bir şey yapalım.
Bir jandarmaya bir gidelim diyoruz önce.
Jandarmaya.